Ya Cenk, bizim ömrümüz böyle kızlardan kaçarak mı geçecek?
Yok ya. Hayat mı olur kızlardan kaçarak böyle?
Koş geliyor koş.
Of! Cenk! Neredesin? Cenk! Nasıl Selim? Beğendin mi? Partiye ekstradan hareketlilik kattık. Hadi yine iyisin. Millet deli oldu bize deli. Müdür Dilaver deli galiba.
Ya Cenk'i gördünüz mü? Sabahtan beri arıyorum, bulamadım.
Ay hazır gelmişken şu arkadaşını da alıp gider misin? Kene gibi yapıştı da. Aynen öyle.
Ya ben Cenk'e espri yapmak istiyorum.
Ben de yapmak istiyorum.
Sen de mi Cenk'e espri yapmak istiyorsun?
Aynen öyle. Bak sen. Meğer birileri sağ gösterip sol vuruyormuş. Kızlar, Ebru, Berna. Hadi halk bizi bekliyor. Hadi sahneye. Selim'cim bu şarkı senin için. Aynen öyle. Prenses peri sanıyor. Of. Ay Selim ne şanslı çocuksun. Sayemizde doğum günü partin yüz yılın eğlencesine dönüşmüş durumda.
Ben bir bakayım Cenk'ler neredeler?
Ay canım boş versene Cenk'leri. Hem oturmaya mı geldik? Hadi hadi dans edelim.
Yok ben bir gidip bakayım.
Ya boş ver.
Müdür Dilaver deli galiba.
Kızım sen delisin. Böyle abuk subuk laflar edip duruyorsun.
Aynen öyle.
En iyisi ben bir gidip bakayım.
Ay bıraksana peşime, sapık mısın nesin?
Aynen öyle.
Aa!
Ya Tuğçe, sen evlenme teklifi ederler dedin ama Cenk'le Murat ortalıkta yoklar.
Tabii kızım, evlenme teklif edecekler ya, yüzük almaya gitmişlerdir. Hadi bir karaoke daha yapalım.
Ben de yapmak istiyorum.
Kızlar kurtarın beni şu zır deliden.
Müdür Dilaver deli galiba.
Sağ eller havaya, pırlantalar buraya.
Dur bir de peçe takalım, tanınma. <laughs> E artık bizi eğlendirmeye hazırsın. Değil mi canım?
Aynen öyle.
Eh, ben müziği koymaya gidiyorum. Merak etme, adını söylemeyeceğim ki kimse sen olduğunu anlamasın. Sonra dalga geçerler seninle, çok üzülürüm.
Millet, şimdi partiye biraz hareket getirebilmek için karşınızda okulumuzun oryantal starı Ayşegül. Nerede alkışlar? Hadi.
Ay ne rezil insanlar var. <laughs> Kendilerini rezil etmek için ellerinden geleni yapıyorlar vallahi. Biz de bunlarla aynı sınıfta okuyoruz, pes yani. <laughs>
Hadi hadi fırla, merak etme. Ben kıyafetlerine göz kulak olurum burada. İşte şimdi bittin Ayşegül. Selim bir daha senin yüzüne asla bakmaz.
Ne haber Selim? Ne oluyor orada?
Ne olacak? Dansöz gibi dans edip kendini rezil ediyor. Ayşegül? Sen... Sen dans etmiyor musun?
Yok canım, ben buradayım.
Nasıl rahatladım bilemezsin. Ya biliyordum vazgeçeceğini. Çok teşekkür ederim beni kırmadığın için.
Bir şey değil.
Tuğçe'nin aklına uymayacağından emindim zaten.
Demek Tuğçe bana göbek attırmaya kalktı. Görür o.
Ee, peki sen buradaysan yukarıda dans eden kim?
Vallahi Tuğçe yok ortalıkta. Herhalde ben çıkamayınca kendisi çıkmış.
Demek Tuğçe o.
<laughs> Evet.
Sen olmadığını herkesin bilmesi lazım.
Bence de.
Hey millet! Yukarıda dans eden Ayşegül değil Tuğçe'ymiş.
Evet.
Bakın Ayşegül burada.
Evet bakın. <laughs> Oo, kıvır kıvır.
Ah, bravo! Yani bir insan kendini ancak bu kadar rezil edebilir. Bakalım aşağı hangi yüzle ineceksin, çok merak ediyorum. <laughs>
Aynen öyle, aynen öyle.
Ay salak! <laughs> Nasıl? Eğlendiniz mi arkadaşlar? Çok sevindim. Çok uğraştım sizin bu organizasyon için.
Vallahi değmiş Tuğçe.
Aa, sen ne çabuk aşağı indin öyle.
Hiç inmedim ki. Hep buradaydım.
Mümkün değil. Ben yukarıda senin kıyafetlerini bekliyordum.
Tamam da Tuğçe.
Sen çıktın, ben geldim.
Tabii tabii.
Ya Tuğçe, hiç uğraşma, foyan meydana çıktı. O göbek atan sendin. <laughs>
Ben mi? Ay hayır, ben olamam. Vallahi olamam.
Tabii tabii.
Tebrik ederim Tuğçe, çok güzel kıvırıyorsun.
Ay vallahi ben değildim. Billahi ben değildim ya.
Tebrik ederim Tuğçe, çok güzel kıvırmaya çalışıyorsun.
Ya. Ay rezil oldum.
Evet.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.